Bir spor koçu genç bir basketbolcuyu kanatları altına aldığında kimse bunun ilham veren yıldız için ne anlama geleceğini bilemezdi. Ama yirmi yıl sonra o akıl hocasına karşılığını olabilecek en güzel ve uygun şekilde ödedi. Lew Alcindor'un basketbola karşı her zaman bir tutkusu vardı. Sahadaki oyuncuları izlemenin hızını ve heyecanını seviyordu ve bu sevgisi nedeniyle kısa süre sonra okulda basketbol dersleri almaya başladı. Doğuştan uzun boylu bir çocuktu. Bu nedenle uzun boyu onu otomatik olarak oyunda yaşıtı olan diğer çocukların çoğundan çok daha iyi hale getirdi. Oyuna kalbini ve ruhunu koydu ve topla inanılmaz derecede yetenekli hale geldi. Lew basketbolu eğlence için oynamaktan çok mutlu olsa da doğuştan bir atlet olduğu yadsınamazdı. Yetenekleri eşsiz hale geldi ve yaşıtlarının yeteneklerinin çok ötesine geçmesi çok uzun sürmedi. Tam da bu, Lew gibi birini arayan üniversite işe alım uzmanlarının dikkatini çekti. Kendini ülkenin en tanınmış, saygın ve prestijli üniversitelerinden teklifler alırken buldu. Lew sonunda Los Angeles, Kaliforniya Üniversitesi'ne ya da kısaca U C L A'ya gitmeyi seçti. Burası hakkında çok iyi şeyler duymuştu ve eğer basketbol oynayarak profesyonel olma şansı varsa U C L A'nın bunu gerçekleştirebileceği yer olduğunu biliyordu. Lew ilk gününde hayatının akışını sonsuza dek değiştirecek biriyle tanışacağını çok az biliyordu. U C L A basketbol sahasına vardığında Lew'i basketbol takımının koçu John Wooden adında bir adam karşıladı. Sert ve saçmalamayan bir adamdı ama aynı zamanda şefkatliydi. Koç Wooden bir oyuncunun fiziksel yetenekleri ve atletik gücünden daha fazlasını geliştirmeye inanıyordu. Aynı zamanda oyuncularının güçlü bir karakter duygusuna sahip olmalarını, disiplinli ve dürüst olmalarını istiyordu. Lew'le uzun süre tutkuları, umutları, hayalleri ve U C L A basketbol takımına nasıl uyum sağlayabileceği hakkında konuştu. Sonraki birkaç ay boyunca Lew gelişti ve sahalarda baskın bir güç haline geldi. Koç Wooden'ın talimatları ve vasiyeti altında sporda ustalaştı ve güçten güce geçti. Skor yeteneği eşsizdi ve kazanma azmi takımdaki diğer oyuncular tarafından rakipsizdi. Koç Wooden, Lew'deki hem potansiyeli gördü ve onu kanatları altına alarak sadece sporda değil, hayatta da ona rehberlik etti. Koç sanki yetenekli genç adamı kendi oğlu gibi benimsemişti. Lew'e hayatının geri kalanında onunla birlikte kalacak birçok değerli ders verdi. Üniversitedeki zamanı boyunca Koç Wooden, Lew'i U C L A'yı üst üste üç N C A A şampiyonluğuna taşıyan güçlü ama ayakları yere basan bir sporcu haline getirdi. Aslında Lew Alcindor basketbol dünyasında bir isim haline geldi ve tüm bunlar olurken alçak gönüllü, kibar ve saygılı olmayı sürdürdü. Bu büyük ölçüde Koç Wooden'ın öğretileri sayesinde oldu. Bu adam sporunu ve mesleğini çok iyi bilen, başarılı bir eğitimciydi ama yine de hayat hakkında bilmediği daha çok şey vardı. Bir gün Lew'le birlikte yerel bir restoranda yemek yemeyi planladılar ve burada fiziksel rakiplerin ve meraklı gazetecilerin yaklaşan ilgisiyle en iyi nasıl başa çıkabileceklerini tartışacaklardı ama o gece koç öğrenci oldu ve on sekiz yaşındaki akşam yemeği konuğunun hem sahada hem de saha dışında sık sık maruz kaldığı ırkçılığı öğrendiğinde acı bir ders aldı. İkisi güzel bir yemek yemiş ve her türlü şeyi tartışmışlardı.
Lev, Koç Wooden'ı neredeyse bir baba figürü olarak görmeye başlamıştı. İkisi de birbirlerine büyük saygı ve hayranlık duyuyordu ama restorandan çıktıklarında yaşlı bir kadın Low'ya doğru yürüdü ve onu baştan aşağı süzdü. Uzun boylu siyah basketbolcu kısa boylu beyaz kadının yanında kesinlikle yersiz görünüyordu. Kadın ırkçı bir hakaretle ona hitap etmeden önce etkileyici boyuna hayret etti. Koç Wood'un yüzü kızardı ve kendini yerinde hissetmiyor gibiydi. Lev bunu sineye çekti ve başka bir olay yaşanmadan ayrıldılar. Amerika'daki herhangi bir beyaz için bu böyledir. Ayrımcılığa uğrayan bir siyah olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmezler. Lev olayı hatırladığını söyledi. Bunu nasıl öğrenecekler? Koç Wood'un kimsenin Lev'i bu şekilde sözlü olarak taciz etmesini beklemediği açıktı ve bu proteje tüm beyazların ırkçı olduğunu düşünmemesi için yalvardı. Bu onu gerçekten rahatsız etti. Dünya görüşünü gerçekten etkiledi. Onun gibi her şeyin dizginlerini elinde tuttuğunu düşünen biri için bu alçak gönüllü bir deneyim olmalı. Koç bir daha asla böyle bir olaya tanık olmadı ve Lev hayatın bu yönünü ondan saklamaya çalıştı ama Koç'un yaşananlardan dolayı değiştiği açıktı. Lev'e karşı daha da korumacı oldu. Genç adama gerçekten baktığından ve ruh sağlığının bu tür şeylerden etkilenmediğinden emin oldu. Artık yaşlı olan eğitimcinin öğrencisini bu şekilde korumak istediğini görmek dokunaklıydı. Dışarıda bu kadar ileri gitmeyecek pek çok kişi var. Aslında Koç Wood'un iyi bir genç yetişkin olarak şekillendirmeye kendini adadığı tek kişi Lev değildi. Tüm öğrencileriydi. Başka hiçbiriyle kıyaslanamayacak bir tutkuya sahip bir eğitimciydi. U C L A'daki herkes tarafından saygı görüyor ve seviliyordu ve Lev bu adamın hayatında kalıcı ve derin bir iz bırakmaya devam edeceğini biliyordu. Mezun olduktan sonra Lev yeni keşfettiği Müslüman inancının onuruna adını Kareem Abdul-Jabbar olarak değiştirdi. Ayrıca kısa sürede N B A'ye kaydoldu ve burada yirmi yıl boyunca benzersiz bir kariyere sahip oldu. Kareem'in kendi kuşağının en etkili ve önemli basketbolcularından biri olmasa da kesinlikle biri olduğu açıktı. Başarısı ve şöhret ve ihtişamı yükselişi şaşırtıcı değildi ve dokunduğu her şey altına dönüşüyor gibiydi. Şöhrete yükselişinden sonra Kareem, Koç Wood'u giderek daha az gördü. Sadece dünyayı dolaşıp basketbol maçlarından sonra basketbol oynamakla meşgul değildi. Aynı zamanda akıl hocası artık aşırı derecede yaşlanıyor ve yavaşlıyordu. Bu hayatın kaçınılmaz ve üzücü bir parçasıydı. Kareem bunun moralini bozmasına izin vermedi. Bu da Koç Wood'un öğretilerinden biriydi. Ancak Kareem, Koç Wood'un çok hasta olduğunu ve mali durumunun kötüleştiğini öğrendiğinde yine de büyük bir şok yaşadı. Hiç düşünmeden akıl hocasının yanında olmak için ülkeyi bir uçtan bir uca dolaştı ve çok yaşlı ve zayıf olmasına rağmen koçunun hastane masraflarını karşılayarak yeniden ayağa kalkmasına yardımcı oldu. Kareem'in yıllar önce kendisini kanatları altına alan bu bilge adam için yapabileceği en az şey buydu.
Ne yazık ki her şeye rağmen Koç Wooden'ın vefat etmesi uzun sürmedi. Kareem ve bu nazik adamı tanıyan pek çok kişi için yıkıcı bir andı. Basketbol yıldızı Koç Wooden'ın ailesine akıl hocasının kendisi için yaptıklarını ne kadar önemsediğini göstermek için bir şeyler yapması gerektiğini hissetti ve bu yüzden hatırı sayılır servetinin bir kısmını koçun öğretilerini, mirasını ve değerlerini korumaya adanmış John Wooden Anma Vakfı'nı kurmak için kullandı. Vakıf bir kişinin bile Kareem gibi mükemmelliğe ulaşmasına yardımcı olabilirse o zaman her şeye değecekti. Kareem, John Wooden Anma Vakfı için konuşmalar yaparak fon toplamaya ve farkındalığı artırmaya çalıştı. Onun için önemli olan Koç Wooden'ın zeki ve bilgili bir adam olmasına rağmen onun bile yanılmaz olmadığını göstermekti. Koç her şeyi doğru yapmazdı diyor Abdülcabbar ama insanlar onun mükemmel bir insan olduğunu düşünmesin diye bundan bahsettim. Hatalar yapardı ama onlarla başa çıkma şekli birinci sınıftı. John Wooden Anma Vakfı'nın yanı sıra Kareem yedi yılını ayırarak hayatı boyunca koçuna saygı duruşunda bulunan bir kitap yazdı. Koçumdan Dersler John Wooden'la Yolculuğum adını taşıyan bu kitap çok satanlar listesine girdi ama daha da önemlisi Koç Wooden'ın öğretilerini onun hayal edebileceğinden çok daha geniş bir alana yaydı. Koç Wooden'ın hayatım için ne anlama geldiğini düşünmek zorundaydım, dedi Kareem. Daha sonra halkla ne kadarını paylaşmak istediğimi düşünmek zorunda kaldım. Bazıları özel ama çok anlamlı ve gerçekten de öyleydi.